Adalet Bakanlığı Kararı. Tarih: yirmi sekiz Ocak iki bin yirmi altı Çarşamba. Gazete: Resmi Gazete. Sayı: otuz üç bin yüz elli bir. Konu: İdare Mahkemesi kurulmasına ve yargı çevresinin belirlenmesine ilişkin karar. Bir sayılı Cumhurbaşkanlığı Teşkilatı hakkında Cumhurbaşkanlığı Kararnamesinin otuz sekizinci maddesinin bir A bendi ile iki bin beş yüz yetmiş altı sayılı Bölge İdare Mahkemeleri, İdare Mahkemeleri ve Vergi Mahkemelerinin kuruluşu ve görevleri hakkında Kanunun iki N C I maddesinin birinci ve iki N C I fıkraları uyarınca İçişleri Bakanlığı, Hazine ve Maliye Bakanlığı ile Ticaret Bakanlığı'nın olumlu görüşleri alınarak yirmi altı Ocak iki bin yirmi altı tarihli ve E dört üç sekiz sıfır yedi dokuz dokuz üç altı yüz bir sıfır bir yüz otuz yedi sayılı Bakan Oluru ile Mersin ilinde üçüncü ve dördüncü İdare Mahkemelerinin kurulmasına, söz konusu mahkemelerin yargı çevresinin Mersin ilinin mülki sınırları olarak belirlenmesine karar verilmiştir.